Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar, Rodos'tayız tatilde. Şimdi burada güzel bir marketteyiz. Bakalım, Snickers 3.20 euro. Sonra değişik yine çikolatalar var burada. Fiyatlarını göstereyim size. 2.72. Sonra bizim tanıdığımız ne var burada? Bakalım. Bakalım. Kinder var. Kit Kat var. Kit Kat ne diyor? 0.74 euro. Arkadaşlar. Twix. Türkiye'deki Twix burada ne kadar bakalım o. 2.44 euro. Şimdi meyveye gelelim arkadaşlar. Muz. Muz 1.49. Elma 2.89. Üzüme gelelim arkadaşlar. Rodos'ta üzüm 3.95. Kivi arkadaşlar 4.99, 4.65. Hepsini yazmışlar buraya. Şeftali 2.26. Müthiş. Çok güzel. Arkadaşlar karpuz. Evet. Karpuz da 0.79 euro. Evet, böyle geziyoruz işte. Sizlere birazcık da evet dolmalık biber 4.52. 4.52. Kapya bizim salçalık biberimiz 3.28. Limon 3.21. 3.21. Maydanoz 0.42. Salatalık arkadaşlar, salatalığa bakalım. 0.55. Havuç 0.82. Evet, şurada bir limon var yine, onu göstereyim size. Güzel bir limon ama 2.70. Bayağı pahalı arkadaşlar, bana göre de bilmiyorum. Şimdi böyle bir bakıyoruz etrafa. Bayağı bayağı şeyler var burada. Rodos'tayız arkadaşlar. İçkileri göstereyim size. İçkiyi kullananlar için. Ben anlamam arkadaşlar. Bakın Rodos yazıyor 9.31. Çeşit çeşit içkiler var. Ucuz mu pahalı mı ben anlamıyorum kullanmadığım için. Peynirlere bakalım. 9.45 euro diyor. Çok iyi. Kaşar peynirler falan hepsi var burada. Çeşit çeşit peynir var arkadaşlar. Çok güzel. Etlere bakalım arkadaşlar, bir de etlere. Şu an etlere bakıyoruz. Oo. 12.45.
Evet. Bakın fiyatları göstereyim size. 7.39. 15.69. 12.22 euro. Tavuk ne kadar? Bakalım tavuk 4.38 diyor. Bir tane daha var yanında. O da 2.99 euro. 3 euro. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar, devam ediyor. Şimdi bizim arkadaş nereye gitti bilmiyorum da. Zeytinlere bakalım. 8.88 euro. Siyah olanı var 6.65 euro. 6.80 olanı var. Turşuya ne yazmış arkadaşlar? Bakın. Turşu 2.40 euro. Güzel. Balık. Hamsi herhalde arkadaşlar. Bakın hamsi 25.75 euro. Of. Balık biraz pahalı geldi bana. 7.99. Bayağı bir şey var işte. Büyük bir market burası. Evet. Burada bildiğimiz şeylerden neler var? Değişik değişik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şunu tanırsınız. Bakın onu göstereyim size. 1.19 yazıyor arkadaşlar. 1.19 euro. Rodos'ta. Yine bisküvilere bakalım. 1 euro. 1.11 euro. Tadını bir limonlu arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? 1.11 euro. 50-60 lira bir şey işte. Bayağı bir şey var. Böyle gezip görecek olursak işte tabak, çanak, çömlek şeyleri falan da var. Her şey var burada. Aklınıza gelebilecek. Ama ben yoruldum arkadaşlar. Gerçekten çok büyük. Büyük olduğu için ben çıkmak istiyorum buradan. Şöyle devam edeyim arkadaşımın yanına doğru. Şeye bakalım en son çıkmadan. Badem, kaju, sonra yine badem, darı var arkadaşlar. Patlamışlar 3.51, fıstık 6.40, 6.5 euro. 20 euro arkadaşlar bildiğiniz Antep fıstığı. Fındık arkadaşlar 18.85 euro. Ceviz 19.5. Sonra yine soslu fıstık, normal fıstık, çekirdekler 3-3,5 euro falan. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, aşkla kalın. Rodos'ta güzel bir marketten sevgilerimle. Hoşça kalın.